Arkadaşlar selamünaleyküm. İran'la ilgili bir haberle videomuza başlıyoruz sevgili dostlar. The Cradle isimli internet sitesinde acayip bir makale yayınlandı. Başlıktan ziyade içeriğinde yazılanlar gerçekten 2023'ün çok şeye gebe olduğunu özetler nitelikte. Azerbaycanlı aktivistler tarafından Karabağ'ın yeraltı zenginliklerinin sömürüsünün durdurulması amacıyla Laçin koridorunun Azerbaycan tarafından kapatılmasına İran bakın nasıl bir yorum getiriyor kendince. İran diyor ki Türkiye ve Azerbaycan'ın Pan-Türk emellerine karşı tek başına hareket ettiği için bu riskli durum bölgesel güç dengesini Türkiye'ye kaydıracaktır. Bu İran'ın ulusal güvenlik çıkarlarını tehdit edebilir deniyor özetle. Ancak içerikte bir paragraf var akıllara ziyan dostlar. Zaten bu yüzden 2023 çok şeye gebe dedim sevgili dostlar. Bakın içerikte ne diyorlar? Azerbaycan Cumhuriyeti Kafkasya bölgesinde yeni bir macera arıyor ve bu konu İran İslam Cumhuriyeti'nden diplomatik adımlar gerektiriyor ve bu konu askeri yetkililer için uyarı olmalı deniyor. Daha bitmedi bakın. Adamlar açık açık İran ordusundan ne bekliyorlar, iyi dinleyin şimdi. Güney Kafkasya bölgesi ve İran'da dahil olmak üzere çevresindeki bölgeler için hoş olmayan senaryolar hayal edilebilir. Dağlık Karabağ gibi bir engelin kaldırılması, Ermenistan topraklarının işgal edilmesinin ve bölgenin haritasının değiştirilmesinin ve uzun vadede İran'ın kuzeybatı bölgelerine yönelik güvenlik saldırılarının önünü açmaktadır bu durum deniyor. Azerbaycan'ın saldırganlığını durdurmanın tek çözümü onarılmaz risklerden kaçınmak için ülkenin bölgesel politikasını yöneten savunma yaklaşımı yerine saldırı önlemleri olduğunu açık açık yazmışlar bu yazıda. Yani diyorlar ki İran ne duruyor, politika önlemleri yerine bir an önce Azerbaycan'ı vurmalıdır diyorlar. Buradan şunu anlayabiliriz. Ermeniler İran'ın umurunda değil. İran Türk dünyasını birbirine bağlayacak olan Zengezur koridorunun açılmasına kesinlikle karşı. Sebebi hem ticari koridorun buraya kayma korkusu hem de Güney Azerbaycan'daki Türklerin ana yurtlarına bağlanma isteğinin ortaya çıkma olasılığıdır. Buna engel olmak için atılan her Türk adımına karşı çıkıyor ve bölgede haritaların değiştirilmesine karşı çıkıyor İran. Ve Dağlık Karabağ aynı zamanda oradaki Ermenileri de Türk dünyasının birleşmesine engel olan bir tampon bölge olarak görüyor İran şu anda.
Adamlar aptal değil sevgili dostlar. Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın Laçin koridorunun açılması karşılığında madenlerin denetiminin Azerbaycan'a geçmesini ve hepsinden önemlisi Zengezur koridoruna hem Rusya'nın hem de Ermenistan'ın onay vermesi için Laçin koridorunu koz olarak kullandığını biliyorlar. Ermenistan sefil ülkesini madenlerle geçindirme derdindeyken İran daha büyük dertle tam Türk Birliği kurulduğunda ve Azerbaycan'la başlayan orduların birleştirilmesi projesi hayata geçtiğinde Güney Azerbaycan'ın İran'dan ayrılmak isteyeceği ve İran'ın parçalanacağı korkusu yaşıyorlar şu anda. Makalede ayrıca Türk F-16'larının Karabağ Savaşı'ndan hemen önce Azerbaycan'a gönderildiği, 5 Aralık'ta ise yeniden Türk F-16'larının müşterek askeri tatbikat bahanesiyle gövde gösterisi yapmak için yine Azerbaycan'a gönderildiği detayını da vermişler bu makalede. İşte bu gibi makalelerle İran ordusuna mesajlar vererek Türk orduları tam birleşmeden İran ordusu bir an önce müdahale etsin mesajları veriyorlar burada. Ancak unuttukları bir şey var. Türkiye ve Azerbaycan arasında askeri stratejik işbirliği anlaşması çoktan imzalandı bile. Yani Azerbaycan'a saldıran Türkiye'ye saldırmış demektir. Ve kimse saldırmak gibi bir cesaret gösterdiğinde 20 yıl önceki Türk dünyasıyla karşılaşacağını sanmasın vesselam. Devletin zirvesinin Yunanistan'a dediği gibi biz sizin boğazınızda kalırız bilesiniz. Yunanistan demişken Yunanistan ile ilgili bir gelişmeyi de sırası gelmişken verelim. Şöyle bir soru soralım. Türkiye ve Yunanistan arasındaki gerilimde ipler nerede ve ne zaman kopma noktasına gelir? Yani bir savaş çıksa ne zaman çıkar? Bu sorunun cevabını bizimkilerden alamayız. Çünkü bizim tarihimiz net. Casus belli dedik ve 12 mil kararı alındığı anda gereğinin yapılacağını Yunanistan'a da uluslararası camiaya da deklare ettik. O zaman bu sorunun cevabını bize en iyi Yunanistan verebilir. Çünkü içeriği en iyi bilen onlar. ABD nasıl gaz veriyor, Fransa nasıl gaz veriyor, Batı Yunan'a hangi silahları satarak cebini doldururken Türkiye'nin el freni nasıl çekilmek isteniyor? Yunanistan hepsini biliyor bunların, çünkü küçük bir kukla Yunanistan. Hadi hep beraber bakalım Yunanistan'la ne zaman savaşacakmışız? Yunanlı gazete diyor ki 2023'te kesinlikle Türkiye ile olası bir gerilim yaşanabilir. Bunun için de şöyle bir tarih vermişler. Yunanistan'da iki parlamento seçimi arasında bir geçici hükümet geçiş dönemi oluyor. Burada olası bir Türkiye krizi için bir fırsat penceresi yaratacaktır. Yunanistan'da seçim Miçotakis'in görev süresinin biteceği tarihte yapılıyor ve Miçotakis'in görev süresinin biteceği tarih Temmuz 2023 sevgili dostlar.
Gazete bu tarihte bir çatışma çıkarsa iki ülkenin dış politikada attığı adımların, yani kurduğu dostlukların güç dengesini belirleyeceğini yazmış gazete. Haberin özetini vermeme gerek yok sanırım sevgili dostlar ama kısaca şu yorumu yapalım. Yani diyor ki Yunanistan, kimin dostları daha çok yardım ederse o galip gelecek diyor ve Temmuz ayını işaret ediyorlar bu gerilimin tarihi olarak. Bu Yunanlı yöneticiler de kendilerine analist diyen gazeteciler de hepsi birbirinden ilginç ve cahil gerçekten. Türkiye Girit'teki S-300'ü, askeri havalimanlarını ve ABD'nin getirdiği Patriotları ilk vurduğunda ABD şöyle bir açıklama yapacak. Bölgede askerlerimiz var, gerilimi tırmandırmayın diyecek ve itidal çağrıları yapacak. Yani asla yardım etmeyecekler, özellikle Türkiye karşısında. Oldu ki yardım ettiler. Tüm Yunanistan, Doğu Akdeniz'e ve Ege'ye gelecek her askeri yardım gemisi, Kıbrıs Rum kesimindeki yabancı üsler, Suriye ve Irak'taki tüm askeri üsler, Bulgaristan ve Romanya'daki üsler ve varsa Gürcistan'daki askeri gemileri, bunların tamamı şu anda yerli ve milli sistemlerimizin menzili içerisindedir. İsmail Demir'in sözünü yine hatırlatalım. O gün geldiğinde gücün kimde olduğunu görürler. Savaş Türkler için bu kadar net bir konudur vesselam. Devletimizin âli menfaatleri olduğunda savaş bizim için bir düğüne dönüşse de Yunanistan bizim bir rakibimiz olacak kapasitede olmasa bile onun kukla olması, emperyalistlerin kuklaları vasıtasıyla işi nasıl uzattığını Ukrayna'da gördük. Bu Türkiye için büyük bir problem olmasa da kesinlikle atağa kalktığımız şu dönemde bizim için bir el freni konusudur. Bunu da dikkatlerden kaçırmamanızı rica ediyorum. Bakın iki gündür Foreign Policy'den tutun Politico dergisine ve Fransız 24'e kadar tüm Batı medyası hep bir ağızdan Türkiye için 2023'te en önemli olay seçimler olacak ve bakalım Türkiye yeniden Batı'nın polisi olmayı kabul edecek mi diye soruyorlar bu yayınlarında. Seçimlerin önemini anlayalım diye bu detayı vermek zorundayım dostlar. Batı topyekün askeriyle polisiyle kendisine hizmet edecek bir Türkiye'nin hayaliyle yanıp tutuşuyor şu anda. Top bundan sonra Necip Türk milletinde ve takdirindedir. Şimdi savunma sanayi ile ilgili bir önemli haberi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Aselsan'ın yönetim kurulu başkanı Haluk Görgün, Necip milletimizi heyecanlandıran açıklamalarda bulundu sevgili dostlar. İyi dinleyin bakın şimdi. Aselsan tarafından geliştirilen radar soğurucu malzemenin insansız hava aracının saçılım merkezlerine uygulanmasıyla radar kesit alanı değeri binde birine düşürülebildi dedi Görgün. Bu ne demek biliyor musunuz sevgili dostlar? Hava araçlarımızın tamamı bundan sonra hayalet olacak. Yani minimum düzeyde görünmez olacak demektir. Hem de yerli ve milli imkanlarla.
Görgün yaptığı açıklamanın devamında Aselsan'ın Rapid isminde bir yazılım geliştirdiğini, bu yazılımla radar soğurmaya ihtiyaç duyulan platformların uçaksa kanadı, mühimmatı ile ilgili bir kısmı, burnu, kuyruğu olabilir. Onun analizini yapıp radarda görünmesinin en çok engellenmesi gereken kısmı nedir? Bunun analizini yapabiliyoruz. Yerli ve milli mühendislerimizin geliştirdiği, geliştirmeye de devam ettiği, yetenek kazandırdığı bir yazılımımız var artık. Bundan sonra da o bölgeler için reçetenin hazırlanması ve reçeteye göre malzemelerin, boyanın tatbik edilmesi hususu var. Bunları da yine kendi analitik çalışmalarımızla yapabiliyoruz. Çok ciddi bir yetenek bu. Aselsan genelinde tam zamanlı 25 kişi bu işe çalışıyor uzun bir süredir. Boyaların, çeşitli kimyasalların geliştirilmesiyle ilgili sorumluluk verdiğimiz, hizmet alımı yaptığımız ayrıca 10'a yakın firmamız var. Hava, deniz ve kara platformları için analizleri yapabilme, saçılma yüzeylerini azaltıcı malzeme ve boyaların geliştirilmesi konusunda çok iyi ilerliyoruz. Milli Muharip Uçak için de bunu çalışıyoruz, devam ediyoruz. Diğer geliştirilen tüm insanlı, insansız platformlar için de benzer çalışmalar devam ediyor dedi Görgün. Bu haber çok önemli sevgili dostlar. Neden biliyor musunuz? Rahmetli Erbakan'ın dediği gibi bugün havaya nazaran sürtünmesi o kadar düşük bir takım öyle madenler var ki diye başlayan açıklaması var. Burada biz de videosunu yapmıştık Erbakan'ın bu açıklamasının. İşte o madenler bugün Türk'ün kalesini korumak için mühendislerimiz tarafından gece gündüz canla başla işleniyor ve sistemlerimize entegre ediliyor dostlar. Her zaman söyledim bakın. ABD bizi yemeye cesaret edebilseydi Doğu Akdeniz'deki rezervi bulduktan sonra bölgeye gönderdiği donanmasıyla bunu yapardı. ABD'yi durduran bir şey var kesinlikle bu ülkede ve yapıldı. Biz tam net bilmiyoruz ama onlar emin olun biliyor. Yoksa atom ve nükleer güce sahip Rusya'ya saldırmayıp üzerine yorgun düşürmek için saldırttıkları Ukrayna gibi bizim de üzerimize Yunanistan kuklasını salma hamlesi yapmazlardı. Kimse NATO vesaire demesin. Herkes biliyor ki bu ülkeye ulusal güvenlik anlamında en büyük zararı NATO kılıfı altında yine sözde müttefikimiz ABD vermiştir. Hulusi Akar'ın helikopterle TCG Anadolu gemimize inip burada askeri personeli selamladıktan sonra verdiği mesajlar emperyalistlere de bir mesajdır bakın. Yunanistan'ın Türkiye ile olan sorununu Türkiye, NATO, ABD, Avrupa Birliği sorunu gibi göstermeye çalıştığına dikkati çekerek dünyaya gerekli mesajı vermiştir bakanımız. Yunanistan'a tek laf etmeyip Türkiye'ye sürekli Yunanistan'ın egemenlik haklarına saygı duy diyenlerin bilmesi gereken şudur.
ABD Türkiye ile Suriye normalleşme yaşarsa bunu desteklemeyiz ve istemeyiz demişti. Sebebi malum. Fareleri ve kendileri bölgeyi boşaltmak zorunda kalacak. Çünkü Rusya Suriye'yi desteklerken kimse Suriye askerinin karşısına çıkamayacak bizden sonra. İşte bu yüzden Yunanistan'ı bizim üstümüze salmaya çalışanların artık çenelerini kapama ve Türklerin askeri stratejilerini ve ataklarını izleme zamanı çoktan gelmiştir. Bu ülkenin artık çok kutuplu yeni küresel ligde tek başına liderliğe oynama hedefi artık gizli saklı bir mesele değildir vesselam. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyorsanız ve kanalımıza destek olmak istiyorsanız abone olabilir, videolarımızı beğenebilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.